Herkese merhabalar. İlk olarak 1 kilogram önce siyah zeytine başlayalım. Fiyatı 50 lira. Yörükoğlu marka 2 kilogram yarım yağlı yoğurt 40 lira. Ekici marka 400 gram ağırlığındaki yağlı kaşar peynirinin fiyatı 65 lira. 500 gram ağırlığındaki Bavnit markasına ait piliç sosisin fiyatı 20 lira. Aras marka 2 kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı 46 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Peynes marka beyaz peyniri 90 lira. Doğuş markasına ait 500 gram ağırlığındaki Karadeniz Tiryaki çayın paket fiyatları 33 lira. Albeyaz marka 2 kilogram ağırlığındaki toz şekerin paket fiyatı 46 lira. Alo'dan 10 kilogram ağırlığındaki toz deterjanların fiyatları 180 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Şokoley markasına ait kakaolu fındık kremasının fiyatı 51 lira. 6 adetten oluşan Akmina marka maden suyunun fiyatı 24 lira. Ülker marka 500 gram ağırlığındaki çoka kremin fiyatı 42 lira. Yudum markasına ait 1 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 37 lira. Persil'den 5,5 kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjan 125 lira. Beşler marka 220 gram dana kangal sucuğun fiyatı 45 lira. 300 gram ağırlığındaki Bahçıvan markasına ait labne peynirinin fiyatı 30 lira. Tursilan büyük boydaki sıvı deterjanın fiyatı 82 lira. Werner'den büyük boydaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı 65 lira. CP Piliç'ten 500 gram ağırlığındaki kokteyl sosisin paketi 20 lira. Kahve Dünyası'ndan 100 gram ağırlığındaki Türk kahvesinin paketi 18 lira. Çokça marka 830 gram ağırlığındaki karışık salçanın fiyatı 34 lira. Peros'tan 7 kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı 120 lira. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 55 lira. Lizita marka 450 gram piliç kokteyl sosisin paket fiyatı 18,50. 500 gram ağırlığındaki İçim markasına ait kaşar peynirlerin fiyatları 82 lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den Türk kahvesinin paket fiyatı 19,50. 10 adetten oluşan Nescafe 3'ü bir arada kahvenin fiyatı 19 lira. Ekici markasına ait 300 gram ağırlığındaki İzmir tulum peynirinin fiyatı 40 lira. Pınar marka 500 gram ağırlığındaki süzme beyaz peynir 35 lira. Marmara Birlik'ten 400 gram ağırlığındaki kuru sele siyah zeytin 40 lira. Un marka 800 gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı 45 lira. 250 gram ağırlığındaki Yaylaova çiçek balının fiyatı 35 lira.
400 gram ağırlığındaki petekli balın fiyatı 45 lira. Video sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Marmara Birlik'ten 800 gram ağırlığındaki az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 53 lira. Bolmix marka 380 gram ağırlığındaki vişne reçelinin fiyatı 22 lira. 6 adetten oluşan 3 katlı Mistral kağıt havlularının fiyatları 45 lira. 400 gram ağırlığındaki Murat Bey markasına ait sürmeli beyaz peynirin fiyatı 53 lira. 900 gram ağırlığındaki X-Large boydaki siyah zeytinler 64 lira. Solo markasına ait 4 adetten oluşan 2 katlı kağıt havlular 53 lira. Tamek marka 380 gram ağırlığındaki vişne reçeli 28 lira. 1 litre ağırlığındaki Mis markasına ait Arap sabununun fiyatı 24 lira. 750 milim ağırlığındaki çok amaçlı temizleyicilerin fiyatları 14 lira. Torku marka 500 gram ağırlığındaki kakaolu helvaların fiyatları 45 lira. Bolmix marka 700 gram ağırlığındaki vişne reçelinin fiyatı 35 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Tukaş markasına ait yeşil zeytinlerin fiyatları 45 lira. 3 adetten oluşan 3 katlı Serpa kavlunun fiyatı 45 lira. Asperos'tan 2,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 30 lira. 1 litre ağırlığındaki Porçöz kireç çözücünün fiyatı 20 lira. Yetiş markasına ait 4 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 35 lira. Yudum marka 3 litre ağırlığındaki omega 3 sıvı yağın fiyatı 99 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Ovadan marka Baldo Gönen pirincin fiyatı 34,50. 5 kilogram ağırlığındaki Yeğenler markasına ait buğday unu 54 lira. Burcu marka 580 gram ağırlığındaki fesleğenli pizza sosu 15 lira. Tukaş marka 550 gram ağırlığındaki mayonezin fiyatı 25 lira. 2 litre ağırlığındaki Vera mısır özü yağın fiyatı 74,50. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yöremce marka 500 gram mısırın fiyatı 8 lira. Yöremce marka 2,5 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 41 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Dermason iri boydaki fasulyenin fiyatı 29 lira. 250 gram ağırlığındaki Çokça markasına ait tatlı ketçapın fiyatı 10,50. Vera marka 2 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 66 lira. Burcu marka 600 gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı 30 lira. 680 gram ağırlığındaki Tat markasına ait kornişon turşunun fiyatı 19 lira. Tukaş marka 720 gram ağırlığındaki közlenmiş biberin fiyatı 25 lira. 680 gram ağırlığındaki Çokça marka közlenmiş biber 24,50. 2 kilogram ağırlığındaki Gelenek marka tam buğday ununun fiyatı 34 lira. 1,5 kilogram ağırlığındaki Samira tuzun fiyatı 6 lira. 500 gram ağırlığındaki Bento irmiğin fiyatı 7 lira.
Yurt markasına ait 560 gram konserve garnitür 14 lira. Tamek marka 680 gram ağırlığındaki karışık turşunun fiyatı 15,50. Ovadan marka 1 kilogram ağırlığındaki baldo gören pirincin fiyatı 27,75. Yudum marka 4,5 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 159 lira. Rinso marka 8 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 100 lira. Egici markasına ait 400 gram ağırlığındaki süzme beyaz peynirin fiyatı 40 lira. Dalan markasına ait 4x200 gram banyo sabununun fiyatı 30 lira. Persil'den 2,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 71,50. 700 gram ağırlığındaki Çokça marka biber salçası 50 lira. 150 gram ağırlığındaki menengiç kahvesinin fiyatı 17 lira. İçim marka 5 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurt 98 lira. 250 gram ağırlığındaki Kangal fermente sucuğun paketi 35 lira. 400 gram ağırlığındaki Torku kakaolu fındık kremasının fiyatı 32 lira. Fisko Birlik'ten 300 gram ağırlığındaki fındık ezmesinin fiyatı 42 lira. Ova'dan marka 2,5 kilogram baldo pirincin fiyatı 75 lira. 3 kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanı 40 lira. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Şitoğlu marka 800 gram ağırlığındaki dut pekmezi 35 lira. Dimes marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 17 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Gemlik siyah zeytinin fiyatı 40 lira. Yudum marka 1,25 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 58 lira. 12 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 75 lira. 4 kilogram ağırlığındaki Yetiş marka çamaşır suyunun fiyatı 40 lira. 9 kilogram ağırlığındaki Yetiş markasına ait deterjanın fiyatı 100 lira. 4 litre ağırlığındaki bulaşık deterjanın fiyatı ise 42 lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.